Bak ikimiz de yengeçiz.
He.
Ama ne büyük fark var aramızda.
Ne var?
Ben güllük gülerek uyanırım.
He.
Ve hemen öyle uy anne.
Ben de çok iç.
Anne ayılamıyorsun sen uzun bir süre.
Ama ben ilaç alıyorum. O inison biraz demek beni şey yapıyor.
Onunla alakası yok. Sen sabah böyle kendine gel. Ben hemen kelebek gibi kalkarım.
Ben de kelebek hemen yok anam hemen reçellerim.
Sen bir saat böyle bir somurtuk oluyorsun, somurtuk.
Yok hiç olmam.
Sonra da
Sana öyle geliyor.
bana.
Ha. Hiç olmam. Bana öyle gelmiyor ne bileyim.
Ben bir villa da yapayım.
Yok daha kahvaltı edeceğiz sonra.
Tamam. Bugün klasik kahvaltımıza oturduk şelale.
Evet Aydın'ım.
Biberimiz.
Aa, peçetemiz eksik.
Balı açayım, reçeller geliyor. Artık Nalan'ın reçelleri, Nalancığımın reçelleri olmadığı için kendi reçellerimizi yiyoruz.
Nalan'a dedin mi bir çilek buldum.
Yok söylemedim, söylerim. Ya. Evet. Hadi otur şelaleciğim.
Tamam. Ay.
Ah, yoruluyorsun, kendi kendine kaşınıyorsun.
Ama reçeller var. Ne yapayım? Senede bir kere.
Dereotlu kıtır, dereotlu kıtır her yerde. Yani evet, herkes onu soruyor da anne.
Herkes onu soruyor. Söylüyoruz.
Hayır yani ekmek fırını yapıyor, alıyoruz ama böyle kıtır yapmak internete, YouTube'a girin mutlaka tarif vardır.
Ha. Tarifi bilemem.
Anne artık burada da yemek yenmez. Kahvaltı o kadar sıcak.
Çok sıcak.
Dışarısı, içeride yiyeceğiz.
Çok.
Yani.
Evet.